Konuşsana.
Gülşah ve Fatma üzerime geldi. Beni çamaşırhaneye kapattılar. Sonra Mahidevran Sultan geldi. Boynuma bıçak dayadılar. Az kalsın ölüyordum.
Bu kadar ileri gideceğini düşünmüyordum. Nasıl oldu da kurtuldun elinden?
Ona ve şehzadeye bağlı olduğumu ispat etmek için ne isterse yapacağımı söyledim.
Demek öyle.
Başka çarem yoktu sultanım. Kurtulmak için mecbur öyle dedim.
Senden ne yapmanı istedi? Yoksa beni mi öldürecek?
Hayır. Hakkınızda malumat istedi. Yarın öğlene kadar aleyhinizde bir şey anlatmazsam halim fena.
<sighs> Bir bu eksikti.
Ne yapacağız sultanım?
Sen git. Ben bir hal çaresine düşüneceğim. Benden haber bekle.
Beni emretmesin ha.
Başına gelenleri duydum. Sana kaç defa dedim dikkatli ol diye.
Benim suçum yok. Zorla kapattılar beni.
Neyse ki ucuz kurtulmuşsun.
Daha kurtulmadım ağam. Beni bekliyorlar. Ne diyeceğim onlara?
Sultanım buldu elbet çaresini. Gel şöyle de anlatayım.
Bulamadım sultanım. Kaybolmuş.
Nereye gidecek Gülşah? Hangi deliğe girdiyse bul, çıkar.
Ben icabına bakarım sultanım.
Sultanım.
Nihayet geldin. Yaklaş. Bu odadan sağ çıkmak istiyor musun?
Elbette.
O vakit anlat. Hürrem'le alakalı ne getirdin bana?
Bütün gece düşündüm. Aklıma daha evvel söylediği bir şey geldi. Şehzademizin nişan gecesinde Gülal'le konuşurken duymuştum.
Neymiş o?
Şehzademizin Aybike Hatun'la evlenmesini istemiyor. Malum güçleneceğinden korkuyor.
Bunu biliyoruz zaten.
Fakat bilmediğiniz şey bu evliliğe engel olmak niyetinde. Eğer müdahale etmezseniz bunu başarabilir.
Nasıl? Ne yapacakmış?
Aybike Hatun'la Bahri Bey'in arasını yapıyor.
Bu mümkün değil.
Bir tuzak kurup aralarında münasebet varmış gibi gösterecek. Duyulunca ne olacağı malum.